Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
İki harika kitapla bu hafta da karşınızdayız.
Evet.
Yalnız bu hafta ben biraz az konuşacağım. Çünkü çok konuşmuşum geçen hafta. Biraz fazla olmuş.
Bu kadar konuştun sen geçen hafta.
Saramago olunca dayanamıyorum, konuşuyorum.
Ağzına sağlık.
Çok konuştum. En sevdiğim videoda bir tane abone gitmiş. Niye gitmiş bilmiyorum yani.
O evet ya. Ne alaka, sen nereye gittin diye de soramıyoruz.
Soramıyoruz da çünkü gitti artık, görmüyor.
Yoksun.
Keşke bir tane defter olsa da giderken şunda <laughs> gittik diye yazsalar yani. Ne vardı ki o videoda yani?
Hatıra defteri. Yemekler kötüydü falan. <laughs> Ziyaret defteri.
Ne <laughs> vardı ki o videoda yani?
Hiç.
Gayet de güzel anlattık. En sevdiğimde yazardı. Neyse. Giden gider, kalan sağlar bizimdir. Ben bu hafta şöyle enteresan bir kitap seçtim. Çok sevdiğimiz başka bir kanal var.
Kesinlikle.
Ne Oluyor Ya kanalı.
Birçoğunuzun bildiği bir kanal.
Çok seviyoruz kendilerini. Çok doğal insanlar yani. Gerçekten çok samimiler.
Buradan da
<laughs> Ünlüyü el sallamak böyle.
ünlü el sallaması yap.
Neyse orada Ceyda'la Fırat birbirlerinin günlerini yaşıyorlardı. Öyle bir şey yapmışlardı ve orada Fırat işte Ceyda kitap okuduğu için Fırat da Ceyda'nın okuduğu kitaplardan birini okuyordu.
Evet ya.
İşte o kitaplardan bir tanesi de Andrew Miller Şimdi Tamamen Özgürüz isimli bu kitaptı.
Aynen.
İki tane kitap seçmişti. Biri bu, biri de kişisel gelişim kitabı. Bunu okurken şimdi dedi ki ya çok heyecanlıymış bu. Bunu bırakıp ötekini nasıl okuyacağım dedi.
Yapacak bir şey yok, bu iş böyle.
Ve ben de bu kitabı çok merak ettim. Söyledim, Zülfikar'a getirdi, okudum. Bir çırpıda okudum ama o dediği çok heyecanlı bölümü aslında bulamadım.
Neresiydi ya?
Nerede hareketlendi bilmiyorum. O bölümü çok bekledim yani. İlk başlarda çok durağandı kitap. Hiç okumadığım bir yazar. Ama sonuçta bir haftada okudum. Şimdi onu anlatacağım. Çok kısa anlatacağım ama. Bu sefer de girişi uzun tuttum ben bir şekilde.
Bence sen sadece iki cümle et yeter.
Kitap 18. ve 19. yüzyıllarda geçiyor. İspanya, İngiltere, Fransa arasında süregelen bir savaş var ve burada yara alan bir subay var. Onun hikayesi. Bu savaşta yaralandıktan sonra rehabilitasyon dönemi gibi, hani iyileşme dönemi gibi izne çıkıyor ve iyileştikten sonra alayına geri dönmesi gerekiyor.
Evet.
O geçirdiği süreç gerçekten çok uzun anlatılmış. O kısım birazcık böyle şeydi, iç vurucu yani o savaşın o kötü yüzünü hissediyorsunuz.
Ay yeter artık.
Dönmesi gerekiyor ama bir yandan dönmek istemiyor. Kim dönmek ister ki yani?
Ben istemem.
Çünkü yani sağlığı iyileşiyor ve toparlıyor ama mental olarak ruhsal sağlığı hiçbir zaman düzelmiyor. Yani tam olarak ruhunu dinlendiremiyor. Yani öyle sahneler görmüş, yaşamış ki artık gerçekten ağır gelmiş ve dönmek istemiyor ama mecburen dönecek.
Oo.
Bu dönmek istememesi sonucu bu o kadar ağır basıyor ki bir yerden sonra alaya dönmek yerine İskoç adalarına doğru bir kaçış başlatıyor. Yani İskoç adalarına doğru kaçmaya karar veriyor en sonunda.
Yeter lan diyeyim.
Kitabın adı Şimdi Tamamen Özgürüz. Burada benim hissettiğim özgürlük nedir yani, neye göre özgürlük? Mesela bir şeyi yapmayıp oradan kaçmak veya yani işte bir şey size dayatılan bir şey yapmamak özgürlük olabildiği gibi mesela ölümcül bir durum olabilir.
Hı.
Yani bunu mutlaka yapman gerekiyor. Yapmazsan belki öleceksin, öldürüleceksin.
Hı.
Her şeyi göze alıp kendi seçtiğim bir ölüme gitmek de bir özgürlük mü?
Olabilir.
Hani sizin dediğinizi yapmadım ama ben kendi irademle öldüm demek de bir özgürlük mü?
Ya temelinde zaten seçimi kendin yapman var özgürlüğün.
Yani o mu yoksa işte bu mu? Yani o özgürlük kavramı da yaşadığınız duruma göre ve bakış açınıza göre değişen bir şey ya.
Tabii tabii.
Onu biraz seçmemizi istemiş. Çünkü kitabın sonunu biraz açık bırakmış.
Çok seversin ya.
Yani açık bırakmış ama hani o kadar da çok rahatsız olmadım.
İyi bari.
Çünkü demin anlattığım şeyi düşündüm. Şimdi bu subay Kaçışa geçtiği sırada tabii peşinde de adamlar var, yani onu yakalamak isteyen, böyle bir maceraya girişiyor. O macera sırasında bir takım insanlarla karşılaşıyor. Hayatına bir takım insanlar giriyor. İşte bu karşılaştığı insanlara bazı yardımları dokunuyor. Spoiler vermeyeyim de ne güzel anlatıyorum.
Bayağı iyi anlattın ha.
Şu kadarını söyleyeyim. Bir aşk da hayatına giriyor. Bir aşk hikayesi de giriyor hayatına.
Tada.
Ve işte o aşkıyla beraber bir macera, bir sona doğru gidiyorlar. Orasını söylemeyeyim. Sonunu açık bırakmış yazar. İstediğinizi düşünebilirsiniz. Gerçekten orada özgürleşiyorlar mı yoksa mental olarak mı, hani bir kafa tutmanın verdiği bir özgürlük mü var?
Size kalmış.
Onu okuyan herkes kendine göre yorumlasın diye yazar ucunu açık bırakmış. Daha çok fazla şey söyleyebilirim ama bu hafta kısa konuşacağım.
Ama söylemedik.
O yüzden burada kesiyorum.
<laughs> Sen söylemiştin yani.
Ben söylemiştim aynen. Okuyun ama güzel bir kitap gerçekten. Maceralı bir kitap. İlk başlarda biraz yavaş gider, sonra açılır.
O zaman buradan Fırat'la Ceyda'ya, yani Ne Oluyor Ya kanalına tekrar teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Sayelerinde bir kitap okudum.
Aynen. Hiç kitap okumazdı. Sayenizde kitap okudu ya çocuğum diyen anne babalar var ya.
Bir kitap okudum. Aynen öyle yani.
Onun gibi oldu. Benim anlatacağım kitap bir hikaye kitabı. Bunun başlı sebepleri var. Çünkü bizim bir önceki videomuzda demiştiniz ki hikaye kitapları hakkında da içerik yapar mısınız? Biz bulamadık demiştiniz. Ama biz yapmıştık.
Hemen bir hikaye kitabı soktu araya. Biz daha önce çok fazla listeler verdik.
Evet.
Yani liste şeklinde hikaye kitabı tavsiyeleri çok kitap bahsettiğimiz videolarımız oldu.
Bunu diyecektim. Tabii canım.
Ama şu anda konsept olarak her hafta birer kitap anlatmayı tercih ettik. Öyle bir konsept oturtmaya çalışıyoruz.
Yes.
Her kitap ayrı ayrı, yani böyle değerlensin, yani bir anda böyle ismiyle sadece geçmesin diye.
Ya bizim okuma günlüğümüzü de paylaşmış oluruz aslında bir yandan da.
Evet, aslında bunları toplayınca zaten 4 haftada 8 tane kitap olmuş oluyor. Yani ayda 8 tane kitap göstermek gibi, hani bu ay okumalarımız şunlardır demek yerine.
Az değil. Ya hiç sorma ya.
Ben gene konuşuyorum. <laughs> Ben sustum.
Sen bir dinlensene. Şakası bir yana şey. Demişler ki hikaye kitapları paylaşır mısınız? Ya paylaşırız tabii ki ama Zeynep'in dediği gibi. Bir kere de yüklenmiyoruz. Parça parça denk geldikçe ben de Agota Kristof'tan Önemi Yok adlı kitabı okumak istedim bu hafta. Agota Kristof'u son 2-3 yıldır çok satıyoruz. Özellikle 2023'te ben acayip fazla soruldu bana yani. Özellikle en büyük kitabı, en önemli üçlemesi neydi onu söyleyeceğim çünkü adını unuttum. Büyük Defter, Kanıt, Üçüncü Yalan. Bu kitabı çok sordunuz. Kitabın baskısı defalarca bitti. Önemi Yok da yeni çevirisi. Türkçe ilk defa çevrildi. Bir öykü derlemesi. Ben bu kitabı çok beğendim. Şundan ötürü. Agota Kristof'u ilk defa okudum. Nasıl öykü yazdığını, nasıl kurgu oluştuğunu az çok anladım.
Yani gerçekten gece falan okuyor böyle bana söyleyerek çok güzel falan diyor.
Bak bu çok güzel, bak bunu oku falan kesin diyorum. Çünkü savaş döneminde yaşamış bir hanımefendi. İkinci Dünya Savaşlarını görmüş. İkinci Dünya Savaşları nasıl çoğulsa.
Savaşlarını. 2 2 2 devam ediyor.
2, 2 daha 4 eder. O savaş döneminde yaşamış bir hanımefendi, Macar bir yazar. Macaristan'da kendi içindeki bir takım mücadeleleri sonucunda o bütün çalkantılı dönemi görmüş, yaşamış.
Onlardan da süzerek bir şeyler ortaya çıkarmış ama bu öyküler international, yani dünyanın her yerinde yaşanabilecek şeyler. Sadece o bölgeye ya da o ana, o zamana has şeyler değil. Benim çok hoşuma gitti o açıdan. Birkaç tane öykü ismini ben söyleyeceğim. Bu kitabı sırasız okuyabilirsiniz. Yani içerisinde kısa öykü zaten bunların hepsi.
Evet, öykü kitaplarının güzelliği orada zaten. Hı. Çok rahat okunur.
Yaklaşık 20 tane falan öykü var. İlk öykü Balta. İsmini aldanmayın, çok güzel. Posta kutusu çok güzel.
Balta.
<laughs> Balta. Kız kardeşim Line, erkek kardeşim Lano. O çok güzel. Sokaklar güzel. Davet fena değil. Bir işçinin ölümü, o da güzel. Ya öykülerin aslında hepsi güzel. Yazar kısa kısa öyküler. Bir sayfa, bir buçuk sayfa.
En çok hangisini sevdin mesela? Bir tanesinden birazcık bahset.
Balta. Çok psycho bir öykü aslında. Bir tane kadın polisleri çağırıyor evine. İşte böyle böyle kocam işte kıpırdamıyor. Bir uyandım baktım.
Ay o kanıt değil mi ya? Kocam kıpırdamıyor.
Kocam kıpırdamıyor.
<laughs>
<laughs> Değil mi ya? Sevil Atasoy'a da buradan selam olsun. Kadın işte polisi arıyor. Polisler geliyor. İşte polisler anlatıyor evindeki durumu. Kocası ölmüş gece. Eşi uyur, kendisi uyurken eşi ölmüş.
Hı.
Ama nasıl ölmüş? Gerçekten çok güzel yazılmış. Bir uyandım diyor, eşim diyor kanlar içinde yerde yatıyordu diyor. Ha diyor, niye ölmüş diyor. Galiba diyor yatağın kenarına bıraktı, baltanın üstüne düşmüş. Baltanın orada ne işi vardı? Galiba ben koydum oraya.
Hayda, bu çok komik. Biz son zamanlarda çok polisiye dizisi seyrediyoruz. Çok garip geldi bana şimdi. <laughs> Hep bir dizi fikri gibi.
Ya çok güzel ama şimdi bunun gibi plot twist, yani son dakikada hikayenin yönünü değiştiren kısmı olan öykü çok az içerisinde ama yazar iyi bir kalem.
Hı hı. Evet evet.
Yani buna kefil olmak için bunu söyledim. Çok güzel düşünülmüş bir öykü. Diğer öyküler de keza öyle. Bir tane sanatçı keman virtüözüyle ilgili bir öykü var.
Aa, çok güzel.
Hocası en sonunda şey dedi. Ben sana artık hiçbir şey öğretemem. Sen istediğin yerde çal diyor. O da çıkıyor.
Allah Allah.
Sokaklarda çalıyor artık. Yani ben şey diyor. Benim sana öğretebileceğim hiçbir şey yok ki diyor. Şehirlerden, sokaklardan, evlerden bahsetmeyi çok seviyor yazar. Galiba kendi yaşadığı ailevi durumdan ötürü de olabilir. Yani evi, ailesini kaybedişiyle ilgili bir şey de olabilir bu. O oraya göndermeler yapıyor. Kendi iç dünyasından yansımalar yapıyor olabilir. Çok beğendim bu kitabı. Buraya kadar her şey çok güzel. Bu kanalı izliyorsunuz. Görüyorsunuz, diyorsunuz ki aa gene kitap okumuşlar diyorsunuz. Tıklıyorsunuz, izliyorsunuz. Abone misiniz? Değilseniz abone olun. Bizim başka bir kanalımız daha var.
Evet, belki başka bir yerde ben bunları nerede gördüm diyorsunuz.
Ben bunları bir yerden tanıyacağım ya diyorsunuz belki de. <laughs> İşte o tanıdığınız yer şurası bir yerde. Şurada bir yerde şöyle bırakalım.
Aynen.
Oraya da takip edin, paylaşın, beğenin eğer beğendiyseniz. Beğenmediyseniz yapacak hiçbir şey yok.
Yani.
Beğenmediyseniz diğer videolara bakın. Belki bu <laughs> videoyu beğenmemişsinizdir.
Onu beğenirsiniz <laughs> belki, aynen.
Yani eşinizle dostunuzla paylaşmak isterseniz bizi çok mutlu edersiniz. Yorum yapın ki etkileşime girelim. Bizim dünyamıza siz de katılın. Buyurun, bekleriz.
O zaman biz yeni kitaplar seçmeye gidiyoruz. Haftaya tekrar burada güzel kitaplarla buluşuyoruz.
Söz.